Su içmenin sağlığınıza sağlayacağı 5 şaşırtıcı fayda. Merhaba, bu videoda, günlük yaşantımızda sıkça karşılaştığımız ancak sıklıkla göz ardı ettiğimiz bir alışkanlık hakkında bilgi vereceğiz. Su içmenin bedenimize ve zihnimize nasıl faydalar sağladığını bilmek çok önemlidir. Bu videoda size su içmenin 5 şaşırtıcı faydasını paylaşacağız. Suyun, vücudumuz ve zihnimiz üzerindeki güçlü etkilerini görmek ve neden her gün yeterince su içmenin önemli olduğunun cevabını bulmak için videomuzu izleyebilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam için su içmeyi unutmayın. Kan basıncını korur. Vücudun yaklaşık %60'ı sudan oluşur. Suyun çoğu hücrelerin içindedir. Ancak bir kısmı da hücrelerinizin arasında ve kanınızdadır. Su, vücudunuzun dengede kalması için bunların arasında hareket eder. Susuz kaldığınızda kan hacminiz azalır. Bu, kanınızın kalınlaşması ve seyreltilmesinin azalması ve vücudunuzda dolaşan toplam kan miktarının azalması anlamına gelir. Devamında kalp atış hızınızın artmasına ve kan basıncınızın düşmesine neden olabilir. Susuzluk veya dehidrasyon ayrıca kanınızdaki sodyum, tuz seviyelerinin yükselmesine neden olabilir. Tuzlar ter, idrara çıkma ve diğer sıvı kaybı biçimleriyle kaybedilir. Bu durumda kan basıncınızın yükselmesine yani yüksek tansiyona neden olabilir. Hem düşük hem de yüksek tansiyon, hangi koşulların en güçlü şekilde geçerli olduğuna bağlı olarak dehidrasyon yani su kaybı belirtileridir. Yeterli seviyede su içerek susuz kalmamak kan basıncını normalleştirmeye yardımcı olabilir. Elektrolit dengesini korur, ayrıca kanınızda ve vücut sıvılarınızda çözünmüş elektrolitler bulunur. Bunlar, çeşitli tuz türleri olan sodyum, potasyum ve klorürü içerir. Kanınızı doğru pH değerinde tutar ve sinirlerinizin ve kaslarınızın düzgün çalışması için gereklidir. Vücudunuz bu sıvılardaki su ve elektrolitler arasındaki dengeyi, onları doğru konsantrasyonda tutmak için sıkı bir şekilde düzenler. Hücrelerinizde yeterli su olmadığında vücudunuz su konsantrasyonunu artırmak için tuzları dışarı atar. Metabolizmanız adeta bir denge terazisi gibi çalışır. Vücudunuzun çalışabilmesi için bu dengenin doğru olması gerekir. Böbrekleriniz ayrıca fazla suyu ve elektrolitleri kanınızdan idrarınıza filtreler. Yeterli suyunuz yoksa beyniniz böbreklerinize hormon salması için sinyal gönderecektir. Bu, vücudunuza daha fazla su ve elektrolit emmesini söyler, böylece daha az idrara çıkarsınız. Yeterli su içmek bu hassas dengeyi kontrol altında tutmanın basit bir yoludur. Vücut ısısını düzenler, su aynı zamanda vücut ısınızın düzenlenmesine de yardımcı olur.
Isıyı dağıtarak sıcaklığınızı kontrol eder. Vücudunuz çok sıcak olduğunda su cildinize hareket ederek terlemenize neden olur. Cildinizden buharlaşan ter serinlemenize yardımcı olur. Kabızlığı önler, yiyecekler kalın bağırsaktan geçerken suyu ve besinleri emer ve atık oluşturur. Daha sonra bağırsak kasılır ve bağırsak hareketi için atıkları rektumunuza doğru iter. Yeterince su içmezseniz yiyecekler çok yavaş hareket edebilir. Orada ne kadar uzun süre kalırsa kalın bağırsağınız o kadar fazla su emer. Bu da dışkının sertleşmesine, topaklı olmasına ve hareket etmesinin zorlaşmasına neden olarak kabızlığa yol açabilir. Düzenli ve kolay bağırsak hareketlerine sahip olduğunuzdan emin olmak için su için. Beyninizi geliştirir, beynimizin yaklaşık %80'i sudan oluşur. Çok az su içmek, ruh halinde değişikliklere, kafa karışıklığına ve bulanık düşünmeye neden olabilir. Hafif dehidrasyon veya susuzluk bile uyanıklığınızı, konsantrasyonunuzu ve kısa süreli hafızanızı olumsuz etkileyebilir. Zihnen hazırda kalmak için her gün yeterince su için.